Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Freddy, Freddy nasıl e, yükleyeceğinizi göstereceğiz. Arkadaşlar, yemin ederim gerçekçisini yükleyeceğim. Bugün sizlere bu videoda göstereceğim. Paralısı bir de. Şimdi burada, buraya Freddy iki yazıyorsunuz. Freddy oyunları yazıyorsunuz ama insanında da iki de olmalı. iki de yazmasanız olur. Arkadaşlar bakın şimdi bunlar çıktı. Bakın bunu indirmiyoruz. Bu sahte. E bunu da yine ama isterseniz bunu indirin, isterseniz indirmeyin. İkisi aynı ama birisi paralı birisi parasız. İkisini indirin. Siz ikisini birden indirin. Niye isterseniz bir tane bir tane indirin arkadaşlar. İkisi aynı. Bu ve bu aynı ama bu sahte mi bilmiyorum. Bak bu paralı gösteriyor. Bir de buna baktığınızda şey. Arkadaşlar Freddy iki Freddy iki ikisi aynı ama bunun üstündeki yazılara biraz aynıydı. Bak burada iki var. Bunda paralı bir de. Ne paralı ne şey. İlk önce biz bir paralısını indirelim. Bakın parası güzel mi? Ben her şeyi indirip hemen geleyim çünkü video sıkıcı olur. Arkadaşlar Freddy'yi yükledim şu an. Hepiniz görüyorsunuz şurada. Hepiniz görüyorsunuz burada da. Şimdi Freddy'mizi arkadaşlar bu gerçek Freddy, o paralısı olan. Bak geleyim. Hepinize kanıtlayayım. Mesela Jamie, arkadaşlar siz indirdiğinizde derisini belki indirmek istemiyorsunuzdur. İşte derisini belki indir, indirmek istemiyorsunuz. Önünüze bak böyle bir şey çıkacak. Arkadaşlar önünüze bak böyle simsiyah ekran çıkacak. Bu simsiyah ekranda bekleyin. Bekliyorsunuz. Ben bekleyken arkadaşlar Freddy oyununu az önce size dedim, bekliyorsunuz, bakın gerçek. Gözünüzün önünde yükledim ve bakın gerçek. Arkadaşlar o siyah yerde sağ ve sol tarafı tam bakın, sonra bekleyin. Öyle bakın, hiç korkunç. Bakın sakın korkmayın. Orada bir canavar fıçıramıyor. Canavar biliyor. Yanınızda ve sol tarafınızda bir tane bir şeyler olacak ama onlar saldırmıyor. Size Freddy kafası olacak. İşte o, sonra bekliyorsun böyle biraz ekranı böyle sağ sola yapıyoruz ve sonra oyunumuza geçiyoruz. Şimdi bunu indirdik. Şimdi ben bunu sileceğim. Derisine geçeceğiz. Ben derisini ben şunu sildim. Şey panda şeyine yine geçtik. Arkadaşlar gözünüzün önünde sildim. Şimdi sildik. Şimdi sildik. Şimdi şuradakini indireceğim. Şu paralı olana altındaki bedavalarını indireceğim. Çünkü derisinde ben ona girdiğimde ilerleyemiyorduk. Galiba bilgisayarlarda ilerleyebiliyorduk. Şimdi tıkladım. Bakalım ne olacak. Şarjım azdır. Takarım, merak etmeyin. Siz zaten video iki dakika bir dakika falan filan dakika sürdü şu anda.
Ya olmuyor. Abi bizi oyundan atıyor. Her şey eğer telefonunuz iyiyse size oyundan atıyor. Bu telefon beni sinir, sinir ediyor bazenleri. Ay nerede o? O bir tane azıcık buraya girmiş. Ya ben bayıcık var beni sinir etti. Ayşe ben Freddy şeyleri yazdık çünkü biraz uzun sürecek. Arkadaşlar yazdım geldim şu anda. Şimdi şu paralı, şu parasızlığına tıklıyoruz. Paralı olan şu parasını indirmiştik. Şimdi onu sildik. Görüyorsunuz. Şimdi bunu indirek bir tıkladım. Bakalım inmeye başlayacak. Video keseceğim çünkü uzun sürer. Ben işte yüz dakika sürecek. Arkadaşlar şu anda yüklendi. Şimdi bir çıkalım. Bir dakika. Yüklenmedi galiba. Bir bakalım. Yüklendi mi? Yüklemedi mi? Sahte mi? Sahte değil mi? Bir bakalım. Heh, karşımıza bu çıktı. Aç bekleyin. Yükle. Ayşe video sıkıcı olur. Bu yüklene kadar ben. Arkadaşlar Freddy'yi yükledik. Görüyorsunuz. Öne geçip için tıklayınız. Çıktı ve girdim. Şimdi bir geçelim. Bakın bu sahte mi gerçek? Şu anda az öncekinde bir de oyuna girdiğimde az öncekinde ilerleyemiyorduk. Bakın bunu ilerleyebilir miyiz? Bakın bu çıktı karşımıza. Arkadaşlar bu size her oyun çıktığında bakabiliyorsunuz. Buna tıkladık. Umarım bunda ilerleyebiliyoruz. İlerleyebiliyoruz. Kalk.
Erdoğan nasıl ne?
Hello, hello. Uh, what on earth are you doing there? Uh, didn't you get the memo?
Hepiniz gördünüz. Şimdi çıkalım. Arkadaşlar Freddy oyununu hepinizin günü, gözünüzün, gözünüzün, gözünüzün önüne yüklemiştim. Az önceki paralı da biraz değişikti neyse. O paralı maralıyı bir geçelim. Arkadaşlar yükledim. Kanala abone olup like atarsanız belki size şu para gibi bir şeyde başka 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 oyunlarda gösteririm. Kanala abone olup tek like atarsanız başka oyunlarda gösteririm. İşte bildirimleri de açın.